Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta parkur oyununu oynayacağız. Ee, hadi başlayalım. Videolar abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ne bay bay lan. Daha videoya yeni başladık. Videoya like abone olursanız sevinirim. Aa, ben burada kalmıştım en son. Ama imkansız arkadaşlar, buraya geçebilen var mı? Öyle böyle bir şey yok. Yani imkanı yok. Bu haritayı nasıl yeniden başlatıyoruz lan? Allah belanı. Oha ama ya, ben tersten yapacağım parkuru. <laughs> Tersten bile yapamıyorum. Wrong way. Bana ne wrong way'sa. Ya şu sarı şeylere çarpmam. Maviden mi gidiyoruz? Onu buldum abi işte bak. Hey, kırmızılara çarpınca ölüyormuş, pardon. Şöyle geçelim. Şöyle. Ananı satayım. Oynamıyorum, başlarım ya. Murder Mystery oynayacağım ben. Nasıl çıkıyoruz? Çık. Reset karakter. Bir dakika, bir şeyler. Reset. Tamam, reset. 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 Ne bileyim. Murder Mystery oynayacağım ben. İnşallah katil olurum. <laughs> Murder Mystery. Ödül çarkını indirmeyen yoktur artık ama. Arkadaşlar ben ödül çarkından beş T L'lik kod aldım. Steam kodu. Dayanamadım yani. beş T L'lik Steam kodu aldım. Ne oluyor lan? Ya Innocent'i nasıl osurayım ya. Neyse biz de katilden kaçacağız sonuçta. İnşallah ölmem. Oğlum kırmızı. Dedektif adam yok. Ben herkesten kaçıyorum. Şu paraları almak istiyorum. Gelelim. Şimdi bir sürü para ihtiyacım var. Para ihtiyacım var. Robota çarptım ya. Hayır. Aa! Bir dakika, bir, e, sesim bok gibi geliyordur şimdi. Şunu kapat. Ya of ya, çaldı piç. Şunu ver. Ağzına osururum. Lan beni niye? Öldüm mü ben?
Hay sizin ben. Her şu gerizekalının kafasına çıkayım bari. Ya çekil. Ya, uuu, ileri bile gidemiyorum. Bu ne? Ya şurayı kapat, bu ne? Huu, huu, huu. Allah. Ne uğraşıyoruz şuradan direkt bir parkur haritası bul, bu ne ya? Anasını satayım, bir parkur haritası bul şuradan. Adam lan. Reklam çıkacak şimdi gene. Games. Ağzına osturacağım ama ha. Şöyle güzel parkurlar vardır inşallah. Ha baydiyle falan parkurlar var ya. Oha Minecraft var lan Roblox. Neyse şuradan bir tane parkur seçelim işte. Şu güzel bir parkur. Aa oha. Play diyoruz ve Roblox oyunumuza giriyoruz. Roblox Games bu oyunu oynuyor diyoruz. Oradan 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 ona. E, Murder Mystery attı. Allah belanı ya. Oğlum Roblox oynuyor muyuz? Zaten bok gibi bir oyun ya. Ne oynuyor? Şimdi o kadar da boktan bir oyun oynamak istemiyorum. Değişik bir oyun oynuyor. Bu oyunu seviyorum ha. Canım sıkıldığımda giriyorum öyle. beş dakika boyunca bu oyunu oynayak yani. Böyle canınız sıkıldığında böyle dışarıya da gitmek istemiyorsa, oyun da oynamak istemiyorsa, video, video da izlemek istemiyorsa bu oyunu e, güzel bir oyun. Şöyle kalp çizeyim mi? Çizemiyorum. Uzun bunun uzun. Şekillen olmuyor kardeşim. Bak ben şekil yapmış mıyım öyle yıldızlı yıldızlı? Bir şey değil mi? Bu adaletli bir savaş oldu. Çünkü ikimizin elinde de mızrak var. Ve ben bunu planlamıyorum. Bana mızrak geleceğini, ona mızrak geleceğini. Herkese farklı silahlar geliyor, farklı şekiller geliyor, farklı şeyler geliyor oyunu bilmeyenler için. Arabalar. Mesela onun tekeri büyük, benimki bir küçük, biri de biraz küçük. Ee, böyle geziyoruz. Şöyle, ooo! No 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 no. Aldım gırtlağını. İnterneti kapattım, artık reklam çıkmaz. Wow. Uuu, bakın adaletsiz geldim mesela şimdi. Bende elmas kılıç var. Onda mızrak var. Ama onun mızrağı biraz daha avantajlı gibi. Oha ya. Abi her şey elmas kılıçla bitmiyor. Onun mızrağı en iyisi. O mızrak bana göre. Aha bitti. Bu adam bitti. Ben boss mos anlamam öyle. Bitti bu adam. Oh atıyorum. Ah oh. Oh oh lan ölecek bu adam. Şu göt kadar kılıç ne boka yarar. Ne oldu lan? Yere düştüm. Bu nasıl bir fantazi amına?
Wow. Woo. Uy, bundan yenerim ha ben bu adamı. Bu adamın ağzını burnunu kırarım. Ben bu adamın ağzını burnunu kırarım. Kırarım, kırarım. Hayır lan sen. Sen öldürürüm. Oha, hadi yallah. Böyle suya da atabiliyorsunuz bu arada. Hadi. Kazandım. Yere de düşebiliyor. Adam yere düşünce de kazanıyoruz. Veya ee, ters gelince böyle bir şey. Anladınız. Oha kalkanım var. Hayır. Oha adamın arabasına bak. Araba araba değil. Biz bundan berabere kalacağız galiba. Uy kafanı seveyim senin. Senin kafanı. Ananı satayım. Ah. Ayağımı çarptım. Ağzımı bunu kırdım bunu. Öl artık. Şu yere düşmeyi. Ananı satayım. Kendi şeyimi öldüm sallana sallana. Oha. Şimdi bitti o boss. Oy kal yarı kalp. Nasıl uçuyormuş. Bu arada böyle boss'a gelince böyle suya düşürme imkanınız acayip zor. Çünkü e, her yer kapalı. Oha öldürdüm ha. Boss'ları normalde öldürmek zor oluyor. Bu arada kendi mızrağınıza da baltanıza da ölebilirsiniz. Yani böyle gelirse. Yani diyelim sallanıyor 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 sizin kafanıza geldi. Az önce öyle oldu zaten. Ananı satayım. Bir an arabanın ananı satayım babaanne. Bu, bu, bu maçta kazanamazsam YouTube kanalımı veriyorum. Açık. Şu kılıca bak. Vay hep böyle deyince bir şeyler olur. Bak bir şey bir iddia koysam yenilirim. Niye böyle oluyor ama? Niye böyle oluyor ben de e, bilmiyorum. Bu arada YouTube kanalımı vermiyor. <laughs> Oha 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 hadi. Oo, böyle taktik yaparım. Abone olmuyorsunuz bak. Geçtim ortanın. Ya çıldıracağım artık. Para gitti ya baya.
Yenileceğim belliydi. Şuradan şöyle yaparsak ben arabaya şekil de veriyorum. Hatta şöyle şekilli yapalım mı lan? Şekilli geleyim. Bir dakika ekrandan çıkmasın. Tam olmadı ama. Tamam sen suya düş yavrucuğum. Hadi suya. Ya öleceksin ya suya düşeceksin. İttireyim, yardım edeyim. Al yardım. Al. Keşke tekerlerin de düşseydi. Ne oldu lan? Şöyle şekil vereyim. Kalpli bir araba yapmak istiyorum. Lakin kalpli yapacağım. Şöyle bir yenileyim ben hemen. Veya kazanayım. Oha! Bakın böyle e, adam yerde düşünce de kazanabiliyorsunuz. Üç tane kazanma şekli var. İstediğinizi yapın. Uy, tam da kalp yapmalı. Ben kalplerden gidiyorum. Yıldızla, yıldız da yapacağım lan. Ben geri zekalıyım. Her boku yaparım. Böyle adamın kafasına çıkabilirsiniz eğer arabanız bir şeyse. Ama böyle olmuyor her türlü. Ama biraz daha sizin ölme ihtimaliniz daha yüksek oluyor. <laughs> Sizin ölme ihtimaliniz daha yüksek oluyor. Adam şansa ya. Adam full şans bak. Amına koydum. Uf, bayağı para var. Her neyse videomuz bu kadardı. Video on bir dakika olmuş. Bir like ve abone olmayı unutmayın. Ee, ne oldu lan? Bay bay.